Alo, Türk Telekom internet altyapı hizmeti için arıyorum sizi. Ha, dolandıracağım da.
Bir kampanyamız mevcut. Dilerseniz kampanya hakkında bilgi vereyim.
Evet dostlar, geçen canlı yayında görmüş olduğunuz kulaklığı bugün inceleyeceğim. üç boyutlu uzamsal ses muhabbetiyle birlikte sizi çevreleyebilecek sesle bedavaya kavuşabilirsiniz.
İki yıl geçerli olacak kampanyamızın ilk yılında yüz on dört T L.
Ayrıca Dolby ile yedi nokta biri aşan ses kalitesine erişme şansınız var. İşte bu muhabbetleri kulaklıklarda aktif edebiliyorsunuz ama ben bugün hepsini H S altmış beş Wireless'ta deneyeceğim. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Hafif ve etkili bir oyuncu kulaklığı almaya kalktığında neredeyse dört bin beş bin T L harcaman gerekiyor. Fiyatlar gerçekten uçmuş. En azından güncel teknolojilerle pekişmiş, telefonla da kullanabileceğim bir kulaklığa yakından bakmak istedim. Dostlar, her zamanki gibi klasik kutulama anlayışıyla karşılaştım. Bütün teknik verileri ve ana özellikleri işlemişler. Bir yandan açarken dikkatimi çeken kısımları sizlere aktarmak istiyorum. Bir kere yüz on dört desibel hassasiyet oranı epey dikkatimi çekti. Yani bu ses şiddetinin yüksek olacağı anlamına geliyor. P C, PlayStation, telefon ve laptopla çalışabildiği gibi Bluetooth destekli çoğu cihazla da çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıca standart frekans tepkimesi var. Mikrofonun hassasiyet oranını eksi kırk bir belirlemişler. Bu da çok gürültü alsın istenmemiş anlamına geliyor. Bu arada donanım bazlı gürültü engellemeyle gelmesini isterdim ama hassasiyetle bunu dengelemek istemişler. elli milimetrelik sürücü olayı müthiş duruyor. Bu arada içerik olarak bir adet büyük kaliteli C tipi kabloyla geliyor. on beş dakikalık şarjla altı saat götürebildiğini iddia etmişler. Ek olarak ışıklı bildirim sunan bir U S B dongle var. Yani cihazı açtığınızda Bluetooth ya da iki nokta dört bağlantıda nerede olduğunuzu anlayacaksınız. İlk temas hafif ve yumuşak dokunun tatlı hissiyle bezendi. Eleştirebileceğim kısım tak çıkar mikrofon olabilirdi. Yine de kolay şekil alabilen ve yukarı itince kapanan pek hissedilmeyen bir mikrofon yapısı var. Alüminyum kızak sistemi güven veriyor. Kafa yapınıza göre yükseklik ayarlamak mümkün ve boynunuza da asabiliyorsunuz. Arkası kapalı tipte tasarlanmış. Elde soğuk bir his bırakan petek pet tasarımı çok hoşuma gitti. Ciddi anlamda malzemeler kaliteli. Hibrit bir pet sistemi var ve akustik derinliği müthiş dengelenmiş. Çok sık dokuma yerine daha seyrek bir tekstil olmasını isterdim. Ama full deri bir kulaklığa göre kulakta sıcaklık hissi sunmuyor. Ayrıca orayı kaplayabiliyor. Bu arada suni deri kalitesi geleneksel kıvamda. Taç yastığımızda petler kadar yumuşak ve kalın tutulmuş. Ses tekeri aşırı kaliteli geldi bana. Fakat mikrofon ve Bluetooth tuşlarını çok beğendim diyemem. İnce tasarlanmış.
Kısaca klasik tasarımlı, konforlu bir kulaklık olduğunu belirtmeliyim. iki yüz yetmiş beş gram ağırlığıyla Logitech'in iddialı modeli olan G yedi yüz otuz üç karşısında daha hafif duruyor. üç gramdan net çıkacak demeyin. Belki de hiçbir şey çıkmayacaktır ama yine de daha hafif. Bu gerçeği es geçemem. İşin latifesi bir kenara, gerçekten malzeme kalitesi harbiden premium bir sınıfa doğru evrilmiş. Corsair kendisini birazcık daha aşmaya başlamış. Pet yapısıyla da hibrit bir yapıdayım demeyi de ihmal etmemiş. Bilmiyorum sizler nasıl buldunuz? Şimdi burada otomatik olarak kulaklıkla alakalı zaten bize şeyi söylüyor. Windows ortamında Sonic'i aktif edebiliyoruz. Kulaklığa geldiğimizde yapay zeka destekli ses ve eko silme muhabbeti var. O da Nvidia'dan kaynaklı. Zaten senkron çalışabiliyorlar. On-band Equalizer'la gelmesine çok seviniyorum dostlar. Bu arada side tone'u ayarlayabiliyorsun. Mikrofon sesini ayarlayabiliyorsun. F P S oyunları için beş yüz hertz'te bir kilohertz'lik kısmı arttırmışlar. Bu iki dörde kadar gitmiş. Aynı şekilde hafif mermi seslerini de etkileyecektir. E, chat için mesela insan sesinin frekans skalasını arttırmışlar. Aslına bakarsanız işitme kapasitenize göre kulaklığı optimize edebiliyorsunuz dostlar. Sound I D kişiselleştirmeye girip otomatik olarak sesi ayarlayabiliyorsunuz. Ses ayarlarından mutlaka sanal çevreleyici etkiyi arttırmak için Sonic for Headphones'u aktif etmeniz gerekiyor. Burada zaten sekiz kanal on altı bit olduğunu görebiliyoruz kulaklığın. Şimdi dostlar size bir şey daha göstereceğim. Buradan Store'a geliyoruz. Dolby yazıyoruz. D P Ş B B Y gibi bir şey yazmışım ama gene de bulmuş. Helal olsun. Microsoft kendisini geliştiriyor beyler. Hesabınıza girmeniz gerekiyor. Burada yedi gün boyunca ücretsiz deneyebiliyorsunuz ya da kırk iki liraya satın alabiliyorsunuz. Görebileceğiniz üzere artık Sonic yerine Dolby Atmos da seçebiliyorum. Ya burada sizin hangisini, neyi kullanmak istediğinize bağlı. İşin güzel yanı performans modu var, film modu var. Yine burada da ekstra ayarlar yapabiliyorsunuz. Aslına bakarsanız Equalizer ayarlarını kulaklığın kendi uygulamasında yapmakta fayda var. Dostlar ses şiddeti çok yüksek ve neodymium sürücü kullanmaları şu anlama geliyor. Orta frekanslarda vokal sesler parlak ve net çıkacak. Ayrıca yüksek frekans seslerde temiz bir ses alacaksınız. Ben yüzde elli şiddette bile yeterli buldum. Bu arada hafif majör bir ses karakteri var. Yani tam olarak canlı tonlar değil de hafif bas esintili, her an gümbür gümbür bir moda bürünebilecek kıvamda. Yani trip hop, house ve D N B dinliyorsan göklere çıkartabilecek bir kalitesi var. Yani elektronik tınılar barındıran çoğu müzikte akıp gidiyor dostlar. Dürüst olacağım, ben bu kadar iyi bir perküsyon performansı beklemiyordum. Bu da bana şunu düşündürttü. Acaba Age of Empires ya da SimCity oynarken tüylerim diken diken olacak mı? Gerçekten de oldu. Hem çok doğal bir tonu var hem de ezgiler sıcak bir nüans barındırıyor. Dostlar açıkçası sesleri birbirine giren kırk milimetrelik saçma sapan bir sürücü kullanmamışlar. Çoğu kulaklığı stok ayarlarda affetmeyecek çok tatlı bir kalite sunuyor.
Ben elektronik seslere aşık olduğum için o yöndeki başarısı beni tatmin etti. Oyunlarda ise daha çok patlama sesleri ve fantastik oyunlardaki fondaki atmosferik sesler ön planda. Karakteristik olarak önce dip frekanslar, sonra vokaller ve tizler geliyor. T F T, LoL, Diablo ve benzeri oyunlarda stereo performansının dışında derinlik barındıran efekt sesleri ve çevreleyici sesleri hoş bir kıvamda yakalayabilirsiniz. Mermi sesleri Arctis beş gibi tırmalamıyor. Her sesi hafif kalın tonda verdiği için hoşunuza gidecektir. Battlefield oynuyorsun, bir anda bomba patlıyor. Yerinden kalkabilirsin. O derece etkili. Sonic ve Dolby kapalı olsa bile performansı gayet iyiydi. Elbette sanal yedi bir ile arka kanal ayrımını şak diye tespit edebilmeyi aklınızdan geçirmeyin. Yine de kanal geçişleri fena sayılmaz. Eleştirebileceğim kısım sadece şu olacaktır. Bluetooth'la kullanırken yakın mesafede olsam bile yüksek kalite bir parça açtığımda ufak tefek teklemeler olabiliyor. Güncellemeyle çözülür diye düşünüyorum. Araya başka parazit ve sinyal girdiğinde kolay etkileniyor. O yüzden iki nokta dört U S B bağlantıyla kullanmanız daha iyi olacaktır. Bluetooth gibi bir buçuk saniyelik bir gecikmenin aksine sekiz metrelik bir mesafede bile kaliteyi devam ettirebiliyor çünkü. Bu arada telefonda kullanırken bilgisayardaki gibi Bluetooth problemi yaşamadım, onu da söyleyeyim. Açıkçası film izlerken ve oyun oynarken keyif aldığım, distorsiyon seviyesi düşük bir kulaklık olmuş. Batarya olarak da on sekiz saat civarı dayanabildi. Güç tasarrufu kısmında başarılı şekillendirmişler. Son olarak rahat bir yapıda olduğunu, kafamda baskı hissettirmediğini eklemeliyim. Bununla birlikte izolasyon performansı ise nedense giriş düzeyi kalmış.
Şu anda kulaklığın mikrofonuyla ses kaydı almaktayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. İşin güzel yanı Adobe Audition üzerinde stereo olarak kayıt alabiliyorum dostlar. Yani gördüğüm kadarıyla dip gürültüyü pek almayan bir mikrofon olduğunu zaten tabloya baktığımda kendim şu an canlı bir şekilde görebiliyorum.
Sonuç itibariyle fiyatına göre boyunu aşan bir malzeme kalitesinden ziyade ses kalitesi sunuyor. Ben bu kadarını beklemiyordum, dürüst olacağım. Hatta şey diyordum, incelerim, kenarda durur artık, ne yapacağım yani. Ama kullanmaya karar verdim. Hani beni bu denli etkilediyse bence sizi de fiyatına göre, hadi bir kenara bırakalım, performansıyla etkileyecektir diye düşünmekteyim. Ya bunu neye borçluyuz? elli milimetrelik sürücüye borçluyuz dostlar. Yani bu kadar para veriyorsan ben olsam kırk milimetrelik bir sürücüye bayılmazdım bu kadar parayı. Yani burada Corsair'in hakkını yememek lazım. Güzel iş çıkartmışlar. Kısaca derinlik barındıran, oyun oynarken sıcak tonlarla sizi sarabilecek bir oyuncu kulaklığı arıyorsanız bakmanızda fayda var. Tabii artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik dostlar. Ürünün linkini de açıklamaya bıraktım. Lütfen sadece destek olun, beğenin. İçinizden ne geliyorsa onu yapın.
Yılında yüz on dört T L, ikinci